Codman Savaşı'nın son bölümleri olsa gerek bu. Herhalde dostlar. Bitireceğiz inşallah. Abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Skinim niye gelmedi? Heh, geldi. Girelim. En son Codman'in malikanesini yakmıştım diye hatırlıyorum. Yalnız bir şey diyeceğim. Böyle değildi. Allah Allah. Baksan şu Allah'ın işi. Bir saniye arkadaşlar. <sighs> Görüyor musunuz bak. Kaç yıllık efsane benim karşımda diz çöktü. Yenildi. Ulan benim eşyalarıma ne olmuş? Koskoca Codman'in düştüğü hale bak. Malikanesine orta da bırakmadım. Nerede acaba bu herif? Sadece bir gün banlatmıştım onu. Dur yazayım, belki cevap verir. Codman.
V R U. Botman neredesin? Lan gördüm tip sizi. <laughs>
Buradayım salak herif.
Bakıyorum da Türkçe konuşma cihazını takmışsın yeniden.
Seni bu sefer öldüreceğim.
Hadi ama Kodman. Bunu ben yapmadım dostum.
Bana mı bir gün yapan hangi hıyar?
Ben kaçar.
Kaçma, gel buraya.
Vallahi ben yapmadım ya.
Nereye gitti bu?
Nah yalarsın artık beni. Yavaş yavaş çıkayım. Şuraya girdi.
Aha gördüm seni.
Artık beni nah yakalarsın Kodman. Ha, gerizekalı kendi malikaneni yakıyorsun. Şöyle. Ben kaçar. Hadi selametle Kotman Efendi. Artık beni nah yakalarsın. Hadi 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 hadi. Seminana e e vaka vaka e e semina e e. Huni huni Afrika seminana e e vaka vaka e e seminana e e huni huni Afrika. Size kaç tane evren ele geçirdiğimi göstereyim. 1 3 4 5. 5 tanesi benim kontrolümün altında artık.
Berat.
Adam beni bulduğuna göre şunları çıkartabilirim. Ya da dur ya. Sürpriz yapacağım ona. Sonuncu kattayım.
Gel buraya.
Yiyorsa yakala Kotman kardeş. Allah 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 Allah.
Geliyorum lan.
Nah yakalarsın artık beni. Pes et oğlum. Oba. Hadi bakayım nasıl geleceksin? Oğlum. Bu nereden şimşek çaktırmayı öğrendi lan? Gavur tohumuna bak ya. Bir saniye lan. Ulan ben bunu banlayabilirim istersem. Ama dur. Onu güzel bir yerde banlayacağım. Nerede banlayabilirim? Kendi odasında banlayayım ya. Daha mantıklı.
Gel buraya.
Aha, Kotman'ın odası bura. <laughs> Pişmiş kelle gibi gülmesi yok mu?
Gel buraya.
Anam 32'de geliyor.
Gel lan buraya Berat.
Malikaneye ne yaptın? Ya lan TRMC. Naber Berat 1521. Ulan. Gelen adam değildir oğlum. Gelin lan. Zaman saati mi? O? Yoksa kopyası mı? Kopyası Berat. Ama %100 aynı şekilde çalışıyor. Ulan TRMC. Ulan TRMC. Ulan Kotman sen de gelme. Aha geliyor. Bir saniye bir şey diyeceğim. Ne diyeceğim? Bir saniye. Kotman'cim sana bir hediyem var. Neymiş?
Yallah. Kotman banlandı. Bu sen admin mi oldun? Ne sandın? Artık benim elimden kimse kaçamaz. Konseyin en güçlü üyesi. Ya gelme. Zamanı geri alırım. TRM'cim, son sözlerin var mı canımın içi? Çünkü seni de banlayacağım. Kısaltmasını yazacağım. TRMC. Dur, sana teklifim var. Hadi oradan eşeğ eşek. Boralı abimi kandırdın. Ya Allah. TRMC banlandı. 32 şimdi nereye kaçacaksın? Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun bakayım ya? Seninle adam akıllı dövüşeceğiz. Çık çık. Eh. Büyük bir zevkle. Sana nasıl saldıracağımı biliyorum. Elif Sini John Cena. Du du du. Gel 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 gel. Vur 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 vur. İşlemez artık hiçbir şey bana. Kaç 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 kaç. Kaçamazsın. Nereye böyle ya? Gel buraya gel. Bak kaçıyor kaçıyor kaçıyor, gördün mü? Artık kaçamazsınız oğlum. Ya da ben niye uğraşıyorum ki? 0 0. Dolar işareti. Ha.
Sana acıdığım için hadi bu 9 ay ban. 0032 dolar banlandı. <laughs> Şimdi geldi burayı mahvetmeye. Şimdi en güçlü komutumu kullanacağım. Hadi eyvallah. Dur. Hadi selametle kardeşim. Ya Allah. Aha burayı lanetledim. Nah şimdi burayı yeniden tamir edersiniz. Bye bye.
Envanterim yine değişti, harika. Lan. Bu ne? Lan kaldır şunları, kaldır kaldır. Lan. Lan dokunduğum anda patladı, ne oluyor? Koş koş. Hayır hayır, banlanamam. Son bir hakkım. Berat 1521. Hayır, onu söyleme. Banlandı. Hayır. Ah, Cilan yan hesabımdan falan girmeliyim. Ana menü, ana menü. Kaydedecek. Allah'ım. Bunu kim yapmış olabilir ya? Çabuk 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 çabuk. Ana hesabım. Yan hesabım yani. Tamamdır. Girdim yan hesabımdan. Bütün eşyalarımı da yan hesabıma aktardım. Allah'ım. Nasıl olabilir ya? Bunu kim yaptı? Ulan arkadaş, bir günümüzde normal gitsin be. Bir günümüz adam akıllı geçsin be. Ah. Bir günümüz normal geçse şaşırırım. Valla. Abi Kotman'ı banladım. Torremci'yi banladım. Diğer o efsaneyi de banladım. Başka kim yapmış olabilir ki, aklıma gelmiyor. Ulan yoksa bir saniye. Hayır, düşündüğüm gibi olmasın. Lütfen. YouTube şu an abimin bilgisayarından bakacağım. Berat 1521 Enter. Ya bu değil. Hayır abi, böyle bir şey. Bu değil ha bu. Gir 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 gir. Gönderirler. Bak. Şimdiki TRMC'yi banladık. Kodman'ı de öyle.
Şu hıyarı da banlamıştı. Lan. Şu hıyarı da ban. O yer değil. Ha bu. Şu 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7 8. Abi ben bu efsaneleri nasıl unuturum ya? Kesin benim hesabım. Beni suçlamışlardır. Aa. Lan botlar? Hayır. Botları da zehirlemişler. Gelmeyin. Gelmeyin. Berat Allah cezanı versin. Ya ben ne yaptım ya? Bizi tuzağa düşürmüşler. Ulan siz. Sizi öldürmeden bana uyku yok lan. Yeter artık, yeter. Bıktım sizden, bıktım. Kaçma, kaçma, kaçma. Nereye kaçabilirsin? Kaçma. Lan bura benim güçlerimi aldığım yer değil mi? Hayır. Hayır, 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 hayır. Ne yaptığınızı biliyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Bak hala kaçıyorlar. Bu hesabımda banlanırsa bir daha Kodman sunucusuna giremeyebilirim dostlar. O yüzden çok dikkatli olacağım artık. Normal hesabım Berat 1521 hesabım banlandı. Yan hesabımdan giriyorum şu an. Ulan. Sizi yakalamazsam adam değilim lan. Sizi yakalamazsam adam değilim.
Gece ben sabah yapan. Heh. Hadi az kaldı, az kaldı, hadi, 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 hadi. Yok, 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 kaçmasına izin veremem. Hayır, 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 hayır. Nereye gidiyor bunu? My bed deposuna. Hayır, hayır, hayır. Bu sefer olmayacak. Bu sefer izin vermeyeceğim. Bu sefer izin vermeyeceğim. Geberi seyirci. Neredesiniz? Neredesiniz? Gelin buraya, kaçmayın. Nereye gitti bunlar? Bunun geçmesini bekleyeceğim. Heh, geçti. Nereye gitti? Lan. Bir saniye, bir saniye. O portal mor. Falının rengi. Hay Allah kahretsin ya.